Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum. Kısa bir tanıtım yapmak istedim aslında. Ee, ben grafiticiyim arkadaşlar. Ben grafiti yapmayı çok seviyorum. Küçüklüğümden beri full grafiti ile uğraşıyorum. Bir şeyler çizmekle başladım. Sonra e, uğraş olsun diye üç boyutlu yaptım. Ondan sonra onları gölgelendirdim deyince grafitiye buldum ve artık grafitici oldum. Hayatımda ilk başta şöyle bir grafiti yapmıştım. Çok kötü oldu. Çok üzüldüm kötü yaptığım için. Ama asla pes etmedim. Daha iyisini yapacağım dedim ve yaptım da. Böyle çok kötü bir şeydi. Sonra bir düşündüm, resme baktım bir on dakika. Sonra dedim ki şuraya bir şey ekleyeyim. Şöyle bir şey ekledim. Kanlar düşüyor tarzında. See you, görüşürüz. Ee, şuna ekledim. Bundan böyle parçacıklar akıyor. U tamamlıyor. U akacak tarzında bir şey yaptım. Arkadaşlarıma gösterdim. Birçoğunu çok güzel yorumlar aldım. Güzel yaptın diyerek. Ee, o yüzden pes etmedim ve devam ettim. İkinci olarak şunu yaptım. Anne. İki tane yapmak yerine bir tane yapmamı önerdiler. Ben dedim ikisi arasında kaldım. İlk başta bunları ayrı bir kağıda yaptım. Ee, ikisi arasında kaldım. Anne yazayım, yanına ne yapayım dedi. Sonra anneyi biraz kenara yazıp ikisini de koymaya karar verdim. İkisini de koydum. Bence çok şık ve güzel durdu. Üçüncü olarak da şöyle bir king yazısı yaptım. Bunu en beğendiğim arasındaydı o zamanlar, çünkü buraya şu kral tacına bir yarım saat vermiştim. Bu da beni sevindirdi. Çünkü bayağı bir uğraştan sonra güzel bir şey ortaya çıkmıştı. Parçacıklardan vazgeçmedim ve love yazdım. Şöyle gördüğünüz üzere ee, bir dakika. Evet bakın. Şu şuna çok uğraştım. Şöyle parçacıklar yapıp görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Üç boyutlu bir şey yapmaya çalıştım. Güzel olduğunu sandım. En sonunda da şunu koydum. Benim çok sevdiğim çalışmalardan bu dördüncü, beşinci değil. Bu arada kaynayanlardan bir şey arkadaşlar. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Hepsini sayamazdım. Böyle müzik yazdım. Böyle şu kabloya çok uğraşmıştım. Şuna da çok e, i'nin başında bakın. Görüyor musunuz? Şundan var. Buna da çok güzel uğraş verdim ve emek verdim. Evet, ben bu kadarını koydum size göstermek için. Çünkü bu benim kötü çalışmalarım, güzel çalışmalarım değil. Grafiti tabii kötü güzel olarak ikiye ayrılan bir sanat değil arkadaşlar. Grafitinin hem güzel hem kötüsü var diye bir şey diyemem size. Kime göre iyi, kime göre kötü. Grafiti tek yazı stilinden mi oluşuyor? Hayır. Grafiti resim olarak da bakın mesela bu benim yaptığım ilk grafiti resimiydi. Sprey yaptım. Genelde zaten sprey falan yapıyorlar.
Hmm, şöyle göstereyim. Şöyle bir şey yaptım. Bayağı bir kötü oldu. Şu kurşun kalemle yaptım. O zaman profesyonel kalem falan kullanmıyordum. Ee, öyle bir söyleyeyim. Arkadaşlar bu kadar size söylemek istediğim. Grafiti ile ilgili bayağı bir şey var. Hepsini anlatamam. Tüm yaptığım grafitileri göstersem zaman yetmez. Ee, öyle. Kanalıma abone olup videoya like etmeyi unutmayın. Yorumlarda ne tür grafiti istediğinizi de belirtin. Mutlaka e, okuyacağım ve e, yapacağım. Ee, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açın. Grafitileri kaçırmayın. Bay bay.